Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun 32. haftasında Gaziantep Futbol Kulübü ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Süper Lig'de 31. hafta bitti ve 32. haftaya geçtik. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Trabzonspor simülasyonlarda başarılı değil. 31. hafta Beşiktaş simülasyonunda Trabzonspor Beşiktaş'a 4-1 yenilmişti. Ve şu anda 6 puanla sonuncu sırada. Trabzonspor Lig'de iyi gidiyor. Süper Lig'de Beşiktaş'la 1-1 berabere kaldı. Rizespor 3-2 yenilmişti. İki maçta puan kaybetti Trabzonspor. Gaziantep ise ligde Gaziantep Futbol Kulübü ise kendi evinde hiç maç kaybetmiyordu ama ilk mağlubiyetini Adana Demirspor karşısında yaşamıştı. Ve Gaziantep'te Süper Lig'de iyi değil. Bakalım ne olacak? Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın diyoruz. Ve biz de artık o zaman videoya geçiyoruz. Hayırlı Ramazanlar. O zaman artık videoya geçelim. Serbest vuruş kararı. Canini burada faul yaptı. Ertuğrul Ersoy. Ertuğrul kullandı. Diko'ya doğru Diko. Diko'dan Maxim'e, Alexandru Maxim. Maxim'den Mirallas'a, Kevin Mirallas. Mirallas, Marlon, Mirallas'a, Kevin Mirallas. Mirallas, Mirallas orta yaptı. Maxim kafayı vurdu ve gol! Maxim! Gaziantep 1-0 önde. Alexandru Maxim. Simülasyonumuza golle başladık. Güzel başladı bu simülasyon. Gaziantep 1-0 önde. Gazişehir Gaziantep 1, Trabzonspor 0. Orta geldi işte. Mirallas'tan orta böyle geldi. Maxim'in kafası, Uğurcan dokundu topa ama <coughs> Uğurcan Çakır'ın çabası yeterli olmuyor. Top filelerde, Gaziantep 1-0 önde. Gaziantep Kalyon stadında. Flavio. Vitor Hugo. Vitor Hugo'dan Marlon'a. Marlon. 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 Marlon gitti. Anthony Nwakaeme, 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 Nwakaeme'den Bakasetas'a. Bakasetas vuramadı. O Berat Özdemir karşısında Raşit vardı. Şimdi Canini. Canini, Dino Bocci. Berat. Berat Ayberk Özdemir. Berat. Berat'tan Anthony'ye. Anthony Nwakaeme orta yaptı. Ama gelmiyor top. Kaleci Günay. Günay'da kaldı top. Günay Güvenç'ten uzun bir top. Diko'ya doğru Diko. Diko'dan Jefferson'a. Jefferson. Jefferson Maxime Edgar Ye.
Edgar G. Edgar Y. Bakasetas'a. Bakasetas. Bayrak havada Bakasetas. Anastasios Bakasetas için bayrak kalkıyor havaya. Offside. Dilobocci. Dilobocci kullandı. Şimdi Alintoşka. Jefferson. Jefferson. Jefferson şimdi Canini aldı. Trabzonspor geliyor Canini ile. Dilobocci'den sarıldı Canini. Karşı karşıya Canini ve top ağlarda gol. Canini. Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Canini Tavares. Canini'nin golü. Gaziantep Kalyon Stadında eşitlik var. Trabzonspor golü buldu. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü 1, Trabzonspor 1, gol Canini. Maxim'le 1-0 öne geçti Gaziantep. Canini ile 1-1 yakaladı Trabzonspor. Günay'ı böyle mağlup ediyor Canini. Diko. Alexandru Maxim. Maxim. Ertuğrul'a şimdi Ertuğrul Ersoy. Jefferson'u Jefferson. Jefferson. Diko'ya doğru. Şimdi Serkan'da kaldı top. Serkan. Serkan Hasan. Serkan Hasan'dan Vitor Hugo'ya. Vitor Hugo. Vitor Hugo. Şimdi Flavio'ya. Flavio. Flavio. Flavio savunma. Şimdi Serkan Hasan'a. Serkan Hasan. Serkan Hasan. Vitor Hugo'ya. Vitor Hugo. Vitor Hugo. Raşit'te kaldı top. Raşit. Canini. Canini. Canini'den Nwakaeme. Anthony Nwakaeme. Nwakaeme'ye gelmiyor taç Gaziantep'in. Oğuz Ceylan'dan Maxim'e. Alexandru Maxim. Oğuz. Oğuz Ceylan. Oğuz'la geliyor Gaziantep. Mirallas'a doğru. Marlon alamadı. Diko. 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 Diko vurdu, top dışarıda. Diko. Diko ile gole yaklaştı Gaziantep. Uğurcan Çakır. Uğurcan uzun bir top Uğurcan'dan Bakasetas. Bakasetas Jefferson. Jefferson. Jefferson'dan Vitor Hugo. Vitor Hugo. Hugo ve ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Gaziantep Futbol Kulübü 1, Trabzonspor 1. Ve ikinci yarı başladı. Flavio. Vitor Hugo. Hugo'dan Marlon'a Marlon. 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 Nwakaeme.
Nwakaeme. Djilobodji. Oğuz'a, Oğuz Ceylan. Gaziantep geliyor Oğuz. Oğuz Ceylan. Oğuz Ceylan Flavio'dan sıyrıldı. Oğuz gitti. Gaziantep geliyor. Oğuz. Oğuz Ceylan. Oğuz ortayı yaptı ama kaleci Uğurcan. Uğurcan'da kaldı top. Uğurcan'dan Serkan Hasan'a doğru. Şimdi Serkan Hasan. Serkan gidiyor. Serkan. Ekuban'a. Kalep Ekuban. Ekuban da geliyor Trabzonspor. Ekuban ama gidemiyor Ekuban. Güray Vural. Maxim çıktı. Kenan Özer oyunda. Ve Trondsen oyunda. Berat Özdemir çıkıyor Trabzonspor'da. Jefferson. Jefferson orta yaptı. Vitor Hugo'ya gelmedi. Raşit. Raşit. Raşit'te top Raşit. Jefferson. Jefferson. Raşit'e şimdi Raşit. Raşit de geliyor Gaziantep. Raşit'in ortası Uğurcan. Marlon. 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 Anthony Nwakaeme. Nwakaeme gitti. Nwakaeme ile geliyor Trabzonspor. Nwakaeme. Nwakaeme inanılmaz gitti. Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme gitti. Nwakaeme. Ertuğrul geçemiyor. Nwakaeme harika getirdi ama Ertuğrul geçemedi ama Anastasios Bakasetas, Güray. Güray Vural'a dikkat edemedi Bakasetas. Marlon. Marlon. Marlon Vitor Hugo'ya, Vitor Hugo. Vitor Hugo. Vitor Hugo. Canini. Nwakaeme. Nwakaeme. Anthony Nwakaeme şimdi. Nwakaeme gol pozisyonunda. Nwakaeme ve gol! Anthony Nwakaeme. Nwakaeme. Trabzonspor 2-1 önde Nwakaeme ile. İlk yarıda Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 öne geçmiş ama o skoru koruyamamış. İkinci yarıda Trabzonspor geriden gelip öne geçiyor Nwakaeme. Trabzonspor 1-0 geriye düşmesine rağmen 2-1 önde Nwakaeme. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü 1, Trabzonspor 2. Gol Nwakaeme. Canini ve Nwakaeme'nin golleriyle Trabzonspor 2-1 önde. Dakika 82. Djilobodji, Raşit. Raşit. Nwakaeme. Nwakaeme'ye doğru Alin Toşka. Toşka gitti. Toşka'dan uzun bir top Mirallas'a. Mirallas. Abdülkadir Parmak. Abdülkadir'in kafası taç. Gaziantep kullanacak.
Toşka. Kenan Özer'e Kenan. Kenan'da top, Kenan'dan Alin Toşka'ya, Toşka. Toşka 2 beraberlik golü mü gelecek? Alin Toşka. Toşka yerden çevirdi Andre. Andre inanılmaz. Gaziantep Futbol Kulübü beraberlik golüne yaklaştı Andre. İnanılmaz bir pozisyon kaçırdı Gaziantep Andre ile kafa vuruşu. Kale vuruşunu kullanıyor Trabzonspor Uğurcan'la. Uğurcan Çakır. Uğurcan'dan uzun bir top. Bakasetas'a 90 artı verilmedi. Flavio belki de son şans Trabzonspor için. Flavio'dan Nwakaeme, Nwakaeme, Nwakaeme sarıldı. Nwakaeme Dilobotçu uzaklaştırdı. Muhammed Demir ve 90 dakika bitti. Trabzonspor simülasyonu sonunda kazanmasını biliyor. Maç sonucu Gaziantep 1, Trabzonspor 2, Trabzonspor 1-0 geriye düşerek Gaziantep'i 2-1 mağlup etmeyi başarıyor ve Trabzonspor puanını 8 yapıyor. 8 puanla Trabzonspor 4. sırada hala. Çünkü neden? 3. Fenerbahçe, Beşiktaş. Şu anda tabloda Beşiktaş 1. lider, Galatasaray 2. Fenerbahçe 3. ve Trabzonspor ise sonuncu. Eğer Trabzonspor Fenerbahçe'nin önüne geçmek istiyorsa Fenerbahçe'nin bu simülasyonu kaybedip ve diğer simülasyonda kaybedip Trabzonspor'un da kazanması halinde Trabzonspor Fenerbahçe'nin önüne geçecek. Evet, Trabzonspor geriden geldi bu maçta. Zaten bu da bir oyun işte, görüyorsunuz 80. dakikada Nwakaeme'nin golü. Biz bu maç 1-1 mi bitecek acaba düşünürken Trabzonspor hak etti ve maçı kazandı arkadaşlar. Ben 2 gündür bilgisayara bakamadım. 2 gündür beraber değildik. Ama bu ilk simülasyonumuzdu. Ve size de hayırlı Ramazanlar. Ramazanınız mübarek olsun işte. Mirallas orta yaptı. Maxim kafaya vurdu. Uğurcan'ın çabası yeterli olmadı ve Gaziantep 6. dakikada 1-0 öne geçti ama 26'da Nwakaeme bu sözleri değiştirdi. 26'da durumu 1-1 yaptı. Düzeltiyorum, Nwakaeme diyorum. Canini durumu 1-1 yaptı. Evet, biz de o zaman artık videomuzun sonuna geleceğiz yavaş yavaş. Evet, biz de artık videomuzun sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.